Allah kabul etsin baba. Baba, ben çok düşündüm. Cennet bana böyle bir hainlik etmez. Etmez. Ben cennetimi bilirim. Etmiş olsa yatağım yanardı. Kalbim yanardı. Anlardım. Cennetim bana kıyamaz. Ben bu olup bitenlere inanmıyorum. Ben cenneti seviyorum. O benim kale namusumdur. Bir şey diyecek misin baba? Benim doğru bildiğim budur. Son sözüm de budur. Cennet hele dur. Bak ne diyeceğim. Her ne olduysa oldu. Sen benim kabulümsün.
Her ne olduysa oldu mu? Sen bana inanmıyorsun değil mi? Bunca yıllık karına inanmıyorsun.
Cennet bak şimdi...
Nikahsız olmasına rağmen bunca yıl bir kere bile yanından ayrılmayan karına inanmıyorsun.
Cennet, benim de kafam karıştı.
Dünya kara çalsa sen bana inanmalıydın İsmail.
Cennet, bak. Belki haklısın. Ama Benim de aklım kaçtı. Ne ettim bilemedim.
Benim sevdiğim adam benim karım yapmaz derdi. Benim sevdiğim adam.
Bak Cennet, bir yol ben dinle. Sen benim ilk göz ağrımsın. Ben senden ayrılamam. Seni seviyorum. Ne olursa olsun demek istedim. Sen benim her şeyimsin. Ha?
Sen benden başka herkese inandın İsmail. Beni kaybettin.
Yok Cennet'im öyle deme. Olur mu Cennet? Cennet bak.